Yabancı bir arkadaş. Dilini tam bilmiyorum. O sebepten ona yardımcı olamayacağım. İngilizce bilen birini bulup ona nereye gitmesi gerektiğini anlatmalı ve sorununu çözerek ona yardımcı olmalıyım. Aa ecnebi! Bana bak bana bana kardeşim ha. Repeat after me. Pushed. Şey are you Müslüman? Sen yanacak alev al çatır çutur ha cayır.
B T S'in ailesi yok.
Ne?
Görmek ister misin peki? Göster bakalım.
Mithat ben yukarıda yatıyorum aslanım. Abi ben yatacaktım ya. Hadi lan gerizekalı sen kimsin yukarıda yatıyorsun? Abi ya altta ya toprağın altında Mithat, iyi geceler. Abi abi iyi misin abi? Fikir değiştirdim Mithat, aşağıda yatacağım. Aa, tamam abi. Delikanlı adam aşağıda yatar Mithat. Çık yukarı geri.
Marketten ya da buzdolabından herhangi bir malzeme alamayacaksın.
냄비에 물 넣어.
Söyledik. Söyledik.
Şefim nasıl konuşuyor? Böyle konuşuluyor mu?
Hiç bu kadar rahat. Bir kere o elini cebinden çıkar.
그게 뭐예요?
파 얇게 이렇게 착착착 썰어놓고 나쁘지 않은데 생각보다?
파슬리처럼.
그냥 살짝 집에서 아니 내가 먹어보라 했잖아.
Tadım kaşığı. Eyvah, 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 eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah.
생각보다 테크닉 좀 필요해. 이게 맛있게 하려 그러면.
Yer miyim ben bunları? Hemen.
Evet.
맛은 생각했던 것보단 맛있었어요.
한 주먹 씻어야 돼. 꼭지 다 따버리고.
Allah'tan adaletli bir adamsın. Bunu atarım. Atarım.
생일인데 뭐하냐고 저한테 이렇게 하셨어요.
Hocam sizi hiç sevmezdim. Çıkışta arabanızın tekerleğini patlatacağım, haberiniz olsun. İçimde kalmasın. Mezun oldum artık.
Merhaba aşkolar, bugün sizlerle birlikte tüm sülalem korona olmuş ama lanet olası geri zekalı bir akrabam korona testi pozitif çıkmasına rağmen tüm sülaleyi kapı kapı gezmiş. Allah senin belanı versin, tamam mı sen? Karantinadasın ve dışarı çıkman yasak. Gece on ikide ne bokuma. Milletin evini kapı kapı gezip çay içiyorsun. Kadın resmen demiş ki ben ölüyorum, herkes ölsün. Bu arada bebitolarım ben iyiyim çünkü başka bir şehirde yaşıyorum ve kaltaklara bir şey olmaz.
B T S B T S B T S B T S.
üç, iki, bir, başla.
선생님 말대로 하자.
Hayır bence... Hayır.
안 될 것이 없습니다. 오늘의 교훈, 하면 된다.
Ben de efendi O Ses Türkiye'de oturuyorduk.
Çikolata! Yakala çikolatayı.
그래서 이쪽이 민이고요. 이쪽이 슈, 이쪽이 갑니다.
Senin sevgili var mı?
왜 성인이 돼서 그런 짓을 계속했나?
Seni atarım buradan şimdi dışarı.
돼지 목살으로도 되게 고급스러운 그런 스테이크를 만들 수 있다는.
Tövbe bismillah.
Lütfen yarışmacılar da şey e, sebzelere ve meyvelere yemesinler rica ediyoruz.
세 번째 거 알려줘도 못 맞출 것 같은데.
아니, ne?
아마 그러다 하나도 못 맞추겠다.
Hasbinallah ya. Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi MasterChef'e?
우리 우리 괜찮았어. 그 수저 놓는 공간.
Dükkan neredeydi?
생각하지 마세요. 저희 쪽엔 전구이가 있습니다.
Bazı zamanlar benim Türkçe yetmiyor.
Gelin olmuştan düğünü de bu gece. Kefenim hasret gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime. Onun yüzünden ağlıyorum anne. Kapısında bekledim ben her gece. İçiyorum evet düğün gününde. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et oğlun ölüyor. Beyaz gelinlik çok da yakışmış.
Bağırma lan milletin içinde!
Önce sizi tanıyalım. İsmim Chucky. Hangi Chucky? Katil bebek Chucky. Büyük babam Freddy olur ve onun kabuslarıyla büyüdüm. Neden mezarlıkta köylüleri korkutuyorsunuz? Çocukluğum bir star gibi geçti. Sonra filmlerde oynatmamaya başladılar. Ben de kendime bir YouTube kanalı açtım.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dur yavrum, YouTube videosunda değiliz. E sonuçta dede mesleği devam ettirmemiz lazım değil mi? O gece de mezarlıkta vlog çekiyordum.
Yorum yapmayı unutmayın.
Dur be kadın. Ama insanlar ağlayan bir kadın sesi duyduklarını iddia ediyor. O ses yanımda görmüş olduğunuz karım Rachel'a ait.
Doğru söylüyor.
Ağla bakayım. Lan doğru düzgün ağlasana.
Namjoon.
Kim Namjoon.
Seokjin.
Kim Seojin.
Yoongi.
Min Yoongi.
Jung Hoseok.
Jung Hoseok.
Park Jimin.
Park Jimin.
Kim Taehyung.
Kim Taehyung.
Nope.
Jungkook.
Jeon Jungkook.
Wow.
Hey sana hediye gelmiş. Vallahi de. He. <laughs> Acaba ne geldi? Bakayım. Bu ne la? Görünmezlik pelerini. Kızlar banyosuna gidelim hemen. Harry kızlar banyosunda gizlerken yakalandın, doğru mu? Vallahi yalan. Hem bizim okulda güzel kız yok ki. Bir Hermione var, da Kezban. Neredin lan sen? Sıçtı.
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaçtı. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Bile uyutacak masallara hoş geldiniz. Van varmış, Van yokmuş. Rapunzel adında bir şılık kalede hapismiş filan, buraları biliyorsunuz. Bir gün sersem bir prens bunu kurtarmaya filan gelmiş.
Merhaba Rapunzel, çok güzelsin.
Bana bak sersem, lak lak etmeyi kes de beni buradan kurtar.
İyi ama nasıl?
Geri zekalı, bu saçları babamın hayrına mı uzattım sanıyorsun? Tut şunu. On yıldır masal kahramanıyım, böyle salak görmedim. Eh, yavaş ulan hayvan evladı, yeni fön çektirdim. Şimdi sen benimle evlenmek istiyorsun öyle mi?
Evet.
Kredi kartı limitin kaç?
Neden sordun ki?
Bu saçlara kaç kutu şampuan gidiyor senin haberin var mı? Söyle bakayım, zengin misin?
Herhalde salak prensim ben.
Yaşasın.
Albüm.
Ne alırsın?
Konser bileti.
Ne alırsın?
Fotokart.
Ne alırsın?
Light stick.
Ne alırsın? Sen bu gidişle mal gibi kalırsın. İstersin, görürsün, beğenirsin, ne alırsın?
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü ve toplayamadım.
아, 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 정국. 아, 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 정국. 자, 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 정국, 정국, 정국.
뭐가 빠져?
정국, 정국, 정국. 정국.
멤버부터 맞추자.
정국. 정, 정국. 정국이 말고.
정답 진.
아! 정국. 정국. 정, 저, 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 저,
Hocam ayıp oluyor ama ha.
정국. 아, 정국.
알아요. 여기 형부터 해. 오케이.
정국, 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 정국.
하고, 하고 있자.
아니야 아니야.
정국! 그 히. 단어 있죠?
Merhabalar. Merhaba. Efendim, Türkiye'nin kaç tane bölgesi vardır?
Yanlış hatırlamıyorsam ya yedi ya sekiz.
Neler neler efendim?
Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Pardon.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
Yap. Allah'ım ya.
Hocam sizi hiç sevmezdim. Çıkışta arabanızın tekerleğini patlatacağım, haberiniz olsun. İçimde kalmasın. Mezun oldum artık.
Bu karnenin hali ne lan? Ha?
Ne var karnenin halinde? Hepsi beş işte.
Oğlum hepsi beş de bu Atatürk niye ters duruyor lan karnede?
Yani öyle yapmışlar demek ki.
Her yerde dimdik duran atamız senin karnende amuda kalkmış.
Mithat çekiyor musun aslanım? Evet abi. Bugün sınıf birincisi Rümeysa'ya suikast düzenleyeceğim. Abi.
Rümeysa'nın artık beyni çalışmıyor Mithat. Bizim gibi beyinsiz.
Sen kimsin ya? Nereden geldin? Benim adım Sirius Black. Ama babam bana Süleyman derdi. Manyak.
Ananı sikeyim hayat. Ne var ki bu hayat? Bu hayat niye var lan? Hı? Amına koydum, niye nefes alıyorum oğlum ben?
Yok. Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım. Ben bu rap müziği kafama taktım. Hmm, hmm, hmm.
하나, 둘, 셋.
Nerelisin? 나는 우리가 질 줄 알았어.
Kullanmayacaksın.
Şimdi sizin yapmayı denediğiniz ilk tatlı hangisiydi?
겁쟁이 토마토.
Buydu. Sonra yaptınız.
겁쟁이 토마토?
Tamam, biz ne tatlısı istemiş?
겁쟁이 토마토.
Sizin yaptığınız ne tatlısı?
겁쟁이 토마토 뭐야? 겁쟁이 개인전으로 하는 거야. 그래서 먼저 끝낸 사람 가는 거지.
Şşş, biz üniversite öğrencisi değiliz oğlum. Anam Allah benim cezamı verecek.
첫사랑 얘기해주세요.
Tamam, sus, cevap verme.
오전 열 시 아침 산책을 했습니다.
Ya görmüyor musunuz olanı?
아, 오늘 뭔가 좀 뭔가 약간 고장나 있는 것 같아.
Beni tut. Dur
Mehmet, dur. 숨바꼭질.
Ciğeri buzdolabına koydu. Ciğeri buzdolabına mı koydu? Pişmiş ciğeri.
라이어 벗어난 것 같아요.
Ha, koyabilirim. Artistik yapmayın. Eller cebinde giden var. Türkü söyleyerek giden var.
하지만 그래도 뭐 반 이상은 했었던 것 같습니다.
반이 궁시렁.
오케이.
Ne oldu? Buldunuz galiba belayı.
이거는 단합력이 아니라 우기기 대회인 것 같아.
Adı nedir yemeğinin?
백 퍼센트. 아, 윤경 감이 좋아.
Sen hayatında makinede çiğ köfte yapan adam gördün mü ya?
라이어가.
Kim o?
아닙니다.
Hayırdır, ne bu vaziyet? Ne oğlum, o halin ne sen?
진짜 나 오늘 볼 생각 하지 마. 있고 한국인들이 좋아하는 등심. 슈가 있어, 슈가 요리 잘해. 어떤 기괴한 작품이 나왔어.
En kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir. Sizi öldürmeyen her şey sizi güçlendirir. Dere geçerken at değiştirilmez.
아, 저거, 아, 저거는! Bismillahirrahmanirrahim. 진짜 아깝다. 아, 나 각이 나왔다.
Burası MasterChef.
이거, 이거부터 할래?
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı. Pekala, buna ne diyeceksin? Ha? Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl!
Ben bu programa geldiğimde bir tane sakalım beyaz değildi.
사진 너무 웃겨가지고.
웃기니까 이 벌칙이죠.
간장이랑 식초를 좀. 아니, 주성대로 해요.
Tansiyon hastası.
소스 맛에 비해서는 나쁘지 않네. 제가 진짜 많이 좋아해 줄게요.
나 누구랑 붙어 이제 그러면?
Ben de onu anlamıyorum.
아니 이거 모르겠어.
자, 그거 적당히 익을 때 뒤집어줘야 되는 거 알죠?
이름이 너무 웃겨. 정원에 갇힌 다람쥐라는 게 너무 웃겨.
뭐 단순합니다. 아, 이게 답변이.
저는 라이어가 맞습니다.
어?
Rezil ettiniz bizi. Tüm Türkiye görsün.
Başlayın!
Abi takımın kaptanı bize menüyü söyleyebilir misiniz?
치마하고 뭐 재료들 많고.
Adı yok mu?
국물을 더 버려? 일단 버려.
Nazar oldu.
이거는 아주 색이 다양하다.
Abi. Ee, mesela. Hı. Mesela.
얘는 땄네요.
Seni buradan atarım.
정확한 정확한 미디움을 만들어내.
Atarım evet.
호텔 룸서비스 스테이크보다 잘 만드는 거야.
Tut saçımdan tut saçımdan tut şuraya vur.
우리 집에 왜 왔니 왜 왔니 왜 왔니 꽃 찾으러 왔단다.
Dışarı çık. Hemen çık.
아, 칼을 쏠 준비가 됐잖아요.
우리들이 한다고요?
이름이 너무 웃겨. 정원에 갇힌 다람쥐라는 게 너무 웃겨.
Mutluluktan müebbet yesek yarın af çıkar, anasını satayım be.
Ya Faruk artık bırak peşimi, tamam mı? Bir git artık ya.
Bak Rümeysa bak, bak, bak benim seninle bir derdim yok. Ama bir gün benim elimde su varken sen yanarsan ben o suyu içerim kardeşim.
Ya sus be, salak salak konuşuyorsun. Ulan, Eyüp benim için bu semti yakarmış be, sen ne diyorsun?
Ulan anası için sobayı yakmaz. Senin için semti mi yakacakmış? Tenekeye bak. Tövbe estağfurullah tövbe.
Bu şarkı sevip de sarılamayanlara gelsin.
İki dudağına bir ömür vereyim, her adımına yüreğimi sereyim. En azını da yap ama gözünü seveyim. İnsaf benimki de can bebeğim. İki dudağına bir ömür vereyim.
Ya ne yapıyorsunuz ya, ne yapıyorsunuz? Oğlum aile var, iki dudağına hiçbir şey demezsin. Hiçbir şey demezsin kimsenin dudağına. Toprak kulaklarını kapat kuzum.
Selamünaleyküm baba.
Merhaba kızım, nasılsın bakayım?
Geç bu ayakları, babamsın filan ama benim de sabrım taşıyor. Sana sihirli annemi satın al dedim. Bana yenisini çekecektin.
E, kızım çektik ya, e, izlemedin mi, beğenmedin mi?
Bana bak moruk, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu sihirli annemin tuvalete ekmek yiyip çarpılmış hali. Bana sihirli annemi satın al. Bu senin son şansın. YouTube'da Enes Batur'un slime videolarını izlemekten beynim emçüklendi. Bu akşam o lanet dizi masama gelecek. Duydun mu beni?
E, ben tamam kızım.
TikTok videoları çekeceğim. Senden haber bekliyorum.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
T V'den hayırlı akşamlar, ben sunucunuz Ani Ayşegül. Bugünkü haberimiz ünlü şarkıcı Halsey'in düğünü olay oldu, işte o görüntüler.
Bu ne amık?
파랑마을편에서 그 작은 박스를 내 경찰서에서 발견했었는데 그걸 내가 착각해서 본 거예요.
우리 가서 레스토랑 가서 막 배우고 막 미디움 레어로 굽고 막 소금 넣어가지고 막.
Camın önündeki fidana çit yapmış psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar. Sorumlu.
Benle Kübra ayrılmış. Üzüldüm diyorum. Yattığın yerden mi üzüldün diyor. Ne yapayım? Amuda mı kalkayım?
Merve'lerde hiç baba. Babası tuvalette. Allah tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Allah homora.
Aynaya karşı bir yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü gel.
Anan iskeyto.
Ah tüpçü.
Anne.
Öksürelim Sefa Bey.
E kahvaltı ısmarlayacaktınız.
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal.
Oğlum ben senin kaç defa manitanı yürüdüm? Kaç tanesiyle tanıştırdım ki yürüyeceksin?
Kaç tane oldu ki tanıştıracaksın?